Ö S Y M, üniversite adaylarının tercihlerine ışık tutmak için iki bin yirmi beş Yükseköğretim Programları ve Kontenjanları kılavuzunu yayınladı. Okul birincileri için on sekiz bin dört yüz seksen, şehit gaziye dört bin kırk beş, depremzedelere dokuz bin yüz kırk bir, otuz dört yaş üstü kadınlara on bir bin altı yüz yetmiş sekiz olmak üzere toplam kontenjan sekiz yüz otuz yedi bin sekiz yüz seksen dört. Geçen yıl bir milyon yirmi bir bindi. Yani bu yıl yüzde on sekiz oranla yüz seksen dört bin kontenjan azaldı. Kontenjanlardaki azalma Isparta'da özellikle dört yıllık eğitim veren fakültelerde dikkat çekti. Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Tıp, Eczacılık Fakültesi, Sivil Havacılık Yüksekokulu haricinde diğer dört yıllık bölümlerde kontenjanlarda azalma görüldü. Süleyman Demirel Üniversitesi'nde iki bin yirmi dört yılında diş hekimliğinde yüz yirmi olan kontenjan yetmişe, iletişimde üç yüz doksan olan kontenjan yüz altmış beşe, sağlık bilimlerinde üç yüz kırk olan kontenjan iki yüz altmış yediye, iktisadi idari bilimlerde bin otuz beş olan kontenjan yedi yüz altmış beşe geriledi. Hukukta geçen yıl on dört bin sekiz yüz bir olan kontenjan sayısı on bin üç yüz yetmişe indi. Bazı üniversitelerin hukuk fakültesi kontenjanları yarı yarıya azaldı. Süleyman Demirel Üniversitesi'nde geçen yıl iki yüz yirmi olan kontenjan bu yıl yüz olarak açıklandı. iki bin yirmi beş Yükseköğretim Programları ve Kontenjanları kılavuzunda programların kontenjanları, taban puanları, özel koşulları gibi detayların yanı sıra bu yıl vakıf üniversitelerinin ücretleriyle ücret artış oranı ile ilgili bilgi de yer aldı. Buna göre ücretler, ödeme yöntemleri, öğrenim ücretindeki olası artışlar her yıl kayıtlı öğrenciler için de T F TÜFE oranları dikkate alınarak mütevelli heyetinin uygun göreceği oranda yeniden belirlenebilir denildi. Kılavuzda ayrıca depremzede adaylar kontenjanlarına ilişkin açıklama başlığı altında iki bin yirmi altı Y K S'den itibaren depremzede aday kontenjanı ayrılmayacağı duyuruldu. Adayların yirmi dört tercih hakkı var. Bu yılda tercihlerde baraj yok. Ancak önceki yıllarda olduğu gibi tıp, hukuk gibi bazı programlarda başarı sırası sınırlaması devam ediyor. Hukuk fakültesinden daha önce yüz yirmi beş bin olan başarı sırası sınırlaması bu yıl yüz bin olarak belirlendi. Ö S Y M takvimine göre üniversite tercihleri on üç Ağustos tarihine kadar yapılabilecek.